Biz Kur'an'a uyarız, Kur'an bize yeter diyenler, Kur'an'a uyduklarını iddia etmektedirler. Peki gerçekten bu kimseler Kur'an'a uymakta mıdırlar? Casiye Suresi on sekizinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Sonra biz seni din hususunda bir şeriat sahibi kıldık. Sen ona uy, bilmeyenlerin heva ve heveslerine uyma. Ayetin bu beyanından anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz aleyhisselama bir şeriat verilmiştir. Şeriat, İslam hukuku demektir. Allah Teala'nın insanın eylemlerini düzenlemek amacıyla koyduğu yasalara şeriat denir. Nasıl ki mevcut hukukumuzda her suç tanımlanmış ve ona bir ceza belirlenmiş. Aynen bunun gibi şeriatta da suçlar ve cezalar belirlenmiştir. Yani neyin helal, neyin haram olduğu, neyin suç, neyin mübah olduğu tayin edilmiş ve suçlara cezalar takdir edilmiştir. Şimdi ayet-i kerime diyor ki, biz seni din hususunda bir şeriat sahibi kıldık. Sorumuz şu, bu şeriat nerededir? Sözde Kur'an Müslümanı olduğunu iddia eden bu zihniyet, bu şeriatın sadece Kur'an olduğunu ifade etmekte ve bu sözleriyle yine yanıltmaktadırlar. Çünkü Kur'an'da sınırlı sayıda hüküm vardır. Bu hükümler de tam manasıyla açıklanmamıştır. Mesela Kur'an'da hırsızın cezası el kesmek olarak belirlenir. Lakin hangi şartlarda el kesilecek bu izah edilmez. Mesela bir kimse pazarda bir elma çalsa yine eli kesilecek mi? Bir elma için el kesilir mi? El kesmeyi gerektiren hırsızlığın şartları nelerdir? İşte Kur'an bunu düzenlemez. Demek hem Kur'an'da sınırlı sayıda şeriat hükmü var, hem de olanlar her yönüyle izah edilmemiş. Madem bu kimseler sünneti inkar ederek şeriat sadece Kur'an demektedirler, o halde şu şeriatı Kur'an'da göstersinler. Kur'an'da şeriatla ilgili kaç hüküm gösterebilirler? Mesela Kur'an içki içmeyin diye emreder. Peki içenin cezası nedir? Kur'an'da gösterebilirler mi? Yine Kur'an faiz yemeyin der. Peki faiz yiyenin cezasını Kur'an'da gösterebilirler mi? Yine Kur'an zekat verin der. Peki zekatın hangi maldan ve ne oranda verileceğini Kur'an'da gösterebilirler mi?
Örnekler saymakla bitmez. Hem bu hükümler böyle açıklanmadan bırakılsaydı Kur'an-ı Kerim'le nasıl amel edilebilirdi? Evet, amel edilmez ve amel edilmediği için de Kur'an-ı Kerim'in hükümleri fayda sağlamayıp terk edilirdi. Allah dinini ve hükümlerin tafsilini açıklamadan haşa böyle bizlerin hevasına bırakır mı? Yani Allah namazı kıl diyecek ama nasıl kılınacağını tarif etmeyecek. Zekatı verin diyecek ama zekatın hangi maldan ve ne oranda verileceğini belirtmeyecek. İçkiyi içmeyin, faizi yemeyin diyecek ama bunları yapanların cezalarını bildirmeyecek. Asla ve kat'a. Allah peygamberini din hususunda bir şeriat sahibi kılmış ve tüm hükümlerini onunla ümmetine beyan etmiştir. Ama biz bu şeriatın bütün hükümlerini ve detaylarını Kur'an'da göremiyoruz. O halde bu şeriat nerededir? Aklımıza hadislerden ve Peygamber Efendimiz aleyhisselamın sünnetinden başka bir yer geliyor mu? Kur'an'da farziyeti kesin olan ama tafsilatı açıklanmayan bütün hükümler sünnetle açıklığa kavuşmuştur. Kur'an'la sünnetin birbirini nasıl tamamladığı ve Kur'an'ın hayata yansıması demek olan sünnet olmaksızın bazı ayetlerin anlaşılmasının ve uygulanmasının mümkün olmayacağı ortadadır. Kur'an-ı Kerim bir anayasa ise hadis ve sünnet bu anayasayı açıklayan ve onun kolayca uygulanmasını sağlayan kanun, tüzük ve yönetmelik hükmündedir. Kur'an-ı Kerim'de yeterince açıklanmayan konular hadislerde genişçe açıklanır. Peygamber Efendimizin muhtelif tatbikatlarıyla o konular iyice öğrenilir. Buna rağmen onun sünnetini kabul etmeyenler aslında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilen şeriatı inkar edenlerdir. İşte yapılmak istenen tam şudur. Peygamberin olmadığı, sünnetin ve hadisin olmadığı bir din oluşsun, sonra bu sözde Kur'an Müslümanları ayetlerde detayların açıklanmadığı hükümleri kendi akıllarına göre oluştursun. Fakat sözde Kur'an bize yeter diyenlerin anlayamadıkları şey şudur ki, Kur'an bu kimselerin bu sapık fikirlerine kaynak olmaktan çok uzaktadır. Kur'an ve sünnet ayrılmaz bir bütündür.
Onları ayırmak ve ayrı düşünmek asla mümkün değildir. Allah Teala Peygamberimize bir şeriat verdiğini Kur'an'ın ayetiyle beyan buyurmuş ve Peygamberimize sen ona uy, bilmeyenlerin heva ve heveslerine uyma diye emretmiştir. Bu şeriatın çok az hükmü Kur'an'da zikredilmiş, zikredilenlerin de detayına girilmemiş. Detay ve şeriatın ekser hükümleri hadislerde izah edilmiştir. Bu beyanlardan sonra biz Kur'an'a uyarız, Kur'an bize yeter diyenlere soruyoruz. Bu kimseler Casiye suresinin on sekizinci ayetini hiç okumuyorlar mı? Eğer şeriatın ekser hükümlerinin hadislerde geçtiğini bildikleri halde hadisleri inkar ederlerse, sünneti kabul etmezlerse, Peygamberimize verilen şeriatı ne ile izah edeceklerdir? Şeriata uyabilmek için önce şeriatın hükümlerinin geçtiği hadisleri kabul etmek lazım. Hadisleri inkar eden hangi şeriata uyacaktır? Kur'an Müslümanı olabilmek için Kitabullah'ı doğru şekilde tefsir etmek ve sünnete tabi olmak gerekir. Kur'an'a tabi olduğunu iddia edenler, süslü sloganlarla Kur'an Müslümanı olamayacaklarını ne zaman anlayacaklardır? Bizler bu kimseleri din hususunda bir şeriat sahibi kılınan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaya davet ediyoruz.